Kış yemeğimiz etli bamyamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Pamuk gibi etlerimiz pişti, kuzu eti. Bamyamız da aynı şekilde limonlu hem etli, muhteşem bir lezzeti oldu. Gerçekten bamyasını, etini tadarken lezzetini doyamadım. Hepinize afiyet olsun. Bu güzel yemeğini hepinize öneriyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Merhaba değerli takipçilerim. Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu etiyle buttan 250 gram 300 gramlık bir etim var. Buttan kuşbaşı yaptırttırdım. Bir de derin dondurucuma yazdan bamya koymuştum, hazırlamıştım böyle paket paket. Kış aylarında çok rahat oluyor. Şöyle yapıyoruz. Bamyamızı bir duruluyoruz. Üzerindeki küçük tam buz parçacıkları gidiyor. Hem dolap kokusu gidiyor. Bu şekilde 300 gram 400 gram bir temizlenmiş bamyam var. Bu yaz çalışmasını yapmış olduğum domates sosum var. 200 mililitre organik. Bu videoyu izleyerek bu yaz siz de domates soslarınızı yapabilirsiniz. Zeytinyağım, kuru soğanım, sarımsağım var. İçine hazır olsun diye kapya biberlerimi koymuştum. Şimdi yeşil biberimi de, evet yeşil biberlerimi de hazırlayıp koymuşum içine. Bakar mısınız, yazdan her şey hazır. Yeşil biberi, yarım çay bardağı zeytinyağı. Kuşbaşı etimiz. Etimizi önce bir hafif sote yapacağız. Soğanımızı ortadan kestikten sonra şöyle 1, 2 kesiyoruz. Daha sonra şöyle etimizi sote ediyoruz bu şekilde.
Etimizi yağında, kendi yağları da var, bakın görüyor musunuz? Küçük küçük. Hem zeytinyağı hem kendi yağında güzelce patır patır kavurdum bakın. Bu lezzetlendirme. Şu anda etimin lezzetli yağına geçti. Bu aşamada iri doğramış olduğum yemeklik bir kuru soğanımı ilave ediyorum. Soğanım da etimle birlikte 1-2 dakika kavrulmasını bekliyorum. 4 diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız sote oldu. 1 dakikada sarımsağımızın aromasının çıkması için şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Bakın şöyle aromasını şimdi verecek. Lezzeti daha da artacak. Şimdi bu aşamada artık etimiz kuzu butu olduğu için ön kol daha kolay pişiyor kuzunun. Fakat bu but olduğu için biraz daha geç pişiyor. O yüzden şimdi sosunu ilave ediyorum. Domates sosunu 200 milim kontrol ediyorum. Bakalım çok gelebilir. Şimdi 20 dakika, 25 dakika etimizin sosla birlikte pişmesine izin vereceğiz. Etimiz yumuşayana kadar. Bu şekilde kapağı kapatıyorum. Sosuyla birlikte etimiz yumuşayana kadar pişecek. Etimiz yumuşadı. Tam yarım saat pişirdim. Sosuyla birlikte. Şimdi bamyalarını ilave ediyoruz. Bamyalarımız derin dondurucudan çıktığı için rengi biraz koyu renk. O yüzden içine şöyle 3-4 parça, şöyle önce bir karıştırıyorum bamya ile sosumuzu. Şöyle 3-4 parça da limon ilave ediyorum. Hem hafif ekşilik veriyor hem de bamyalarımızın rengini biraz açıyor. Yalnız bu arada çok üzüldüm. Toprak kabım çatladı. Toprak kapta yemek pişirmeye başladım. Şuradan gördüğünüz gibi bir çatladı. Yemeğimi tencereye almak zorunda kaldım.
Toprak kapta bamya, etli bamya güveç gibi şahane bir şey oluyor. Artık yenisi alınacak. Çünkü o yılların toprak kabı. Bu normal tencerede devam ediyorum. Bu şekilde kahve ocağına alıyorum. Yavaş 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 bir 15-20 dakika bamyalarımızı kontrol edeceğiz. Piştiği zaman yemeğimiz hazır. Kuzu etli bamyamız pişti. Kış yemeği. Şifa olsun. Hepinize afiyet olsun. Kış yemeğimiz, etli bamyamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Pamuk gibi etlerimiz pişti, kuzu eti. Bamyamız da aynı şekilde limonlu hem etli muhteşem bir lezzeti oldu. Gerçekten bamyasını, etini tadarken lezzetini doyamadım. Hepinize afiyet olsun. Bu güzel yemeğini hepinize öneriyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet. Şöyle bamyasından alıyorum sizin için. Etinden alıyorum. Bakın bamyasını. Yumuşacık. Eti de şu şekilde. Bakın. Yumuşacık pişmiş. Lif lif zaten kuzu eti. Hepinize afiyet olsun.